Nihayet buralarda eğitim görenler de insandırlar. Zaafları vardır. Çok iyi alim olabilir, hafızası yerindedir. Efendime söyleyeyim, çok okur, çok araştırır, bilgi küpü haline gelir. Fakat karaktersiz ve şahsiyetsizse o dine zarar verir. İşte hayattaki Mısır müftüsü, hala baş müftüsü, ilim dersen ilim, şu dersen şey. Ve fakat oradaki işte darbeyle iktidara gelmiş, adamların yanında saf tutmuş. Bundan bir buçuk iki ay kadar önce internete düştü set kaydı. Subaylara konuşuyor, seksen yaşında bir alçak, yani bir ayağı bu tarafta bir ayağı o tarafta, yarın öbür gün geberip gidecek. Orada onlara dediği şu: bırakın Müslümanlığı, insan değil, zerre-i miktar insanlık bile Allah vermemiş. Sırf o makamı, o şeyi korumak için diyor ki sokaktaki işte o Mursi taraftarlarını, cennete gitmek istiyorsanız öldürün onları diyor.
İhvan.
Bunlar diyor haricidirler, İslam'ın, İslam toplumun huzurunu bozuyorlar, bilmem ne diyorlar. Yani İslam dünyasında bunun çok fazla örnekleri vardır. Onun için öncelikle bir adamın şahsiyet ve karakteri çok önemlidir. Yani şuradan mezun, böyle bilgili, böyle bilgili, İslam dünyasında, İslam toplumuna en fazla ihanet edenler bu tür ilmi vasfı olan fakat şahsiyeti olmayan, haysiyeti olmayan, efendime söyleyeyim dünyevi çıkarlarla nefsinin peşinde koşan insanlar. Bunların çoğunun sarığı çok büyüktür, sakalı çok uzundur. Fakat şeyleri budur.